Ev alamayanları ev sahibi yapacak proje için adım atıldı. TOKİ ve Emlak Konut Gayrimenkul Sertifikası ihraç etmek için Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurdu. Peki gayrimenkul sertifikasıyla nasıl ev sahibi olunacak? Detaylara bakalım.
Sertifikayı toplayan kişiler daha sonra bunu aslında bir gayrimenkule de dönüştürebiliyorlar. Bütçelerine göre borsada işlem gören bir kağıt haline de dönüştüğü için proje bazında bu borsada kişiler bu metrekare yerleri satabiliyor ya da daha fazla metrekarede satın alabiliyorlar.
Toplu Konut İdaresi Başkanlığı ve Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı İstanbul Başakşehir'de hayata geçirilecek yeni konut projesi için gayrimenkul sertifikası ihraç etmeye hazırlanıyor. Gayrimenkul uzmanı Mustafa Hakan Özelmacıklı projenin detaylarını açıkladı.
TOKİ ile beraber Başakşehir'deki bir projesi için yeni bir gayrimenkul aslında sertifikası ihraç etmeye hazırlanıyor. Buradaki en önemli husus inşaatın başlangıcında aslında bunun bir proje başlangıcı olarak sertifika haline dönüşmesi. Burada ihraç edilecek pay oranları aslında halka arz kısmı ile belli oluyor. Ve bu sayede aslında kişiler o projede ne kadar yer aldıklarını, bu proje üretim süreci boyunca da orada elde edilen değer artış kazancında aslında borsada işlem gören bir kağıtmış gibi aslında ondan da faydalanmış oluyorlar.
Özelmacıklı bu modelin küçük bütçeli yatırımcılar için büyük fırsat sunduğuna dikkat çekti.
Özellikle faize dayalı olmayan bir yatırım modeli bu aynı zamanda. Çünkü gayrimenkul yatırımı dediğimizde bu projenin nihayetinde bittiği zaman oradaki metrekare değerleri de ne kadar değerlenirse de aslında onların elde ettiği bu kağıt da o kadar değerlenmiş oluyor. Buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi tabii ki konut edimini tek başına aslında bir daireyi komple almak mümkün değil. Bunun parçalara bölünmüş ve proje devamında parça parça sayılarını arttırabileceğiniz bir yatırım türü diyebiliriz.